Bu sezon TFF 3. Lig 3. grupta mücadele eden ve ligin ilk yarısında iyi bir performans gösteren Belediye Derincespor, yarın evinde oynayacağı Edirnespor maçı hazırlıklarını tamamlayarak kendi tesislerinde kampa girdi. Antalya kampının ardından kendi tesislerinde yaptığı antrenmanlarla Edirnespor maçına hazırlanan Sarı Lacivertlilerin hedefi maçı kazanıp ligin ikinci yarısına galibiyetle başlamak. Belediye Derincespor Teknik Direktörü Murat Parlak, ligin ikinci yarısına Antalya'da yaptığımız çalışmalarla çok iyi hazırlandık. Takım olarak hedefimiz ilk yarıda oynadığımız güzel futbolu devam ettirip sezon sonunda playoff hattında yer almak dedi. Yarın saat 13'te oynanacak olan Belediye Derincespor Edirnespor maçında Kahramanmaraş bölgesi klasman hakemi Serkan Gürbüz düdük çalacak.